Geçen toplantıda alınan meclis kararında maddi hata yapılıp yapılmadığının görüşülmesi konumuz. Evet arkadaşlar, geçen toplantıda alınan kararlar dağıtıldı. Kararlar hakkında söz almak isteyen var mı? Yok herhalde. Değerli meclis üyesi arkadaşlar, önergesi olan var mı?
Var.
Var. Meclis üyesi Sayın Cemil Savran ve Cafer Kırbaş'a ait 4.9.2020 tarihli önerge yazısının okunmasını rica ediyorum.
İlçenin sınırları içerisinde bulunan ana cadde ve bulvarlara bakan Meclisi'nin gündemine alınmasını arz ederiz denilmektedir.
Meclis üyesi Sayın Cemil Savran ve Cafer Kırbaş'a ait 4.9.2020 tarihli önergenin gündemin 6. maddesi olarak eklenmesine oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclis üyesi Sayın Turgun Pınar ve İsmail Hancı'ya ait 4.9.2020 tarihli önerge yazısının okunmasını rica ediyorum.
Sosyal Güvenlik Kurumu İzmir Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü Konak Sosyal Güvenlik Merkezi'nin 8.7.2020 tarih ve E 809 49 65 sayılı yazısı ile Merkez Müdürlüğü'nde 1273 sayılı dosyasında işlem gören Kiraz Belediyesi Cevizliköy Muhtarlığı'na ait dosyasında Halil Demir adına intikal eden Kiraz Asliye Mahkemesi'nin 2017 Taksim 19 esas ve 2018 Taksim 359 sayılı kararına istinaden 14.07.2020 tarihi itibariyle hesaplanan gecikme zammı ile dahil toplam 33.481 Türk Lirası 36 kuruş tahakkuk eden borcun 6360 sayılı 14 ilde Büyükşehir Belediyesi ve 27 ilçe kurulmasıyla bazı kanun ve kanun hükümleri kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanunda tüzel kişilikleri kaldırılan belediye ve köylerin personeli her türlü taşınır ve taşınmaz malları, hak alacak borçları komisyon kararıyla ilgisine göre bakanlıklara, Büyükşehir Belediyesi bağlı kuruluşu veya ilçe belediyesine devredilir. Devir işlemi ilk mahalli idareler genel seçimi itibariyle uygulamaya konulur. Hükmü gereği belediye başkanlığımız tarafından ödenmesi gerekmektedir. Bu sebeple ilgili ödemenin belediyemiz tarafından yapılması ve asıl muhatap veya muhataplara ödenen bu miktarın rücu ettirilmesi için hukuki yollara başvurulması konusunda önergemizin gündeme alınması hususunu belediye meclisimizde arz ederiz denilmektedir.
Meclis Sayın İsmail
Arsanın 43,25 metrekarelik kısmı su sondaj kuyusu açılabilmesi için belediye meclisimizin 7 Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'ne tahsis edilmiştir. Yine aynı idarenin talebi doğrultusunda 4-10-2019 tarih ve 14 Taksim 10 numaralı
Bir yer gösterildi. Oradaki şeyler doğru.
O yeni olan değil mi? Yeni
O eski verdiğimiz köylü kalsın mı? Yani kalkmasına müsaade etmedi. O yüzden bu yeni bir yer gösterdi. Talep doğrultusunda. Eski yerde o şekilde eski ruhsatlı sıkıntı olmasın vatandaşa diye. Önceki yapmış olduğumuz tahsisi iptalini isteyeceğiz. Anladın mı Hasan?
Yarın bir gün o su yetmezse öbür taraftan bir daha kazacaklar ama.
İsterlerse yine veririz.
Tamam verirsin.
Yani değerlendirirsek birlikte.
Gerek yok yani bu Kazım suyu.
Onu komisyon verir.
Su kazamıyorlar onunla ilgili diyorum.
Sondaj yapmasına
İzmir Gaz Anonim Şirketi'nin 3.9.2020 tarih ve 2020 GND 12917 sayılı yazısına istinaden ilçemiz Yeni Mahalle 1 bölü 1000 ölçekli uygulama imar planı içerisinde kalan kısımda bir adet 4 metre çarpı 4 metre ebatlarında doğalgaz regülatör yapısını kapsayan uygulama imar planı
İlgili imar, hukuk ve plan bütçe tarifi tespit ortak komisyon raporunun okunmasını rica ediyorum.
Mehmet Kırbıyık'ın Karaman Mahallesi L20 D1 B10B Pafta Tapu'nun 0'da 1257 parselin kırsal köy yerleşik alanı içerisinde alınması talebi incelenmiş olup Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanan İzmir Manisa 1 bölü 100 bin ölçekli çevre düzeni planı ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nce onaylanan İzmir Doğu Bölgesi 1 bölü 25 bin ölçekli nazım imar planlarında kırsal köy yerleşik alanları şematik belirlenmiştir. Karaman Mahallesi L20 D10B Pafta Tapu'nun 0 ada 1257 parselin İzmir Manisa 1 bölü 100 bin ölçekli ve çevre düzeni planı ile Sayın
Mahallesi 1257 parsel numaralı taşınmazın kırsal yerleşim alanı içerisine alınması talebiyle ilgili imar, hukuk ve plan bütçe tarifi tespit ortak komisyon raporunun geldiği şekliyle onayını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, oy birliği da bir parsel 283 ada 4
Benzeri yapılabileceğinden, ayrıca belediyemize kamu zararı oluşmaması hususları gözetilerek Yeni Mahalle 113 ada 2942 sayılı Kamulaştırma Kanunu Belediyesi adına tescil edilerek kamulaştırılması talebi ortak komisyonumuzun incelemeleri sonucunda oy birliğiyle uygun görülmemiştir. Sayın Meclis
parselde bulunan 156.32 metrekare yüzölçümlü taşınmazın kamulaştır ve bağlı kuruluşlarının cetvelin görüşülmesiyle ilgili Başkanlık Makamı yazısını okunmasını rica ediyorum.
02.04.2015 tarihinde 293 14 sayılı değişikliği esas form ektedir. Meclis onaylarını sunduğu verilmektedir.
Gündemin dördüncü maddesiyle ilgili söz almak isteyen var mı? Yok. Başkanlığımıza ait 2021 Mali Yılı Mali Hizmetler Müdürlüğü yazısının okunmasını rica ediyorum.
Kiraz Belediye Başkanlığı'na ait 2021 mali yılı bütçe, tarife, yol fazlalıkları, vergi ve harç cetvelleri yazın ekinde sunmuş olup Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilmek üzere belediye meclis gündemine alınmasını arz ederim denilmektedir.
Gündemin 5. maddesiyle ilgili söz almak isteyen var mı? Yok. Belediye Başkanlığımıza ait 2021 mali yılı bütçe, tarife, yol fazlalıkları, vergi ve harç cetvellerinin incelenmek üzere Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Oy birliğiyle, özür dilerim. Gündemin 6. maddesine geçiyorum. İlçemiz sınırları içerisinde bulunan ana cadde standart bir cephe giydirmesi veya boyanması konusunun İmar ve Plan Bütçe Tarife ve Tespit Ortak Komisyonu'na sevk edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 7. maddesine geçiyorum. Kiraz Belediyesi Cevizli Köyü Muhtarlığı'na ait iş yeri dosyasında Halil Demir adına intikal eden Kiraz Asliye Hukuk Mahkemesi'nin 2017/19 esas ve 2018/359 sayılı kararına istinaden 14.7.2020 tarihi itibariyle hesaplanan gecikme zammı ile dahil toplam 33.481,36 TL tahakkuk eden ödemenin yapılması ve asıl muhatap veya muhataplara ödenen bu miktarın rücu ettirilmesi için hukuki yollara başvurulması, iş ve işlemlerin belediyemiz tarafından yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler
Komisyonları tahsis etmeyeceğim mi?
Şimdi arkadaşlar şöyle ben kısaca şöyle geçmesine sakınca olduğu için söylüyorum. Bunu asasen daha öncesinde Cevizli köyünde bir tane bekçi ve su bakan bir insan yaşıyormuş. Bu şeye, köye, köy ticaret dava açmış. Bu davayı kazanmış. Genelde primleri ödemediğinden dolayı Cevizli köyü ticaret işlerine belli bir borç çıkmış. Tamam mı? Şimdi bütün büyükşehir yasasıyla bu köyler belediyemize bağlandığı için bunların hak ve borçlarıyla bize geçtiği için bu para da bize kalıyor.
Haklarıyla ve borçlarıyla birlikte. Hangi muhtar ve yetkililer varsa bunu ödemediklerinden dolayı rücu etmek için gerekli yasal yollara da başvuracağız. Yani bunun özeti bu. Bunu ayrıca komisyona sevk etmemize
Ama senden önce dönem var.
Zaman mahkeme bunu
Ödemesi gerekiyordu, ödemiyorsa onlara rücu etmek için.
Aynen.
Bu şekilde.
Sen para vereceksin, öbürküleri mahkemeye vereceksin.
Evet. Yani kanun
Ödemeden de verebilirsin yani. Bilmiyorum. Olarak. Mümkün ama
Ödemeden değil. Abi size
43.25 metrekare kısmının tahsis oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 9. maddesine geçiyorum. İlçemiz Yeni Mahalle 1/1000 ölçekli uygulama imar planı içerisinde kalan kısımda bir adet 4x4 ebatlarında doğalgaz regülatör yapısını kapsayan uygulama imar plan değişikliğinin konusu incelenmek üzere İmar ve Hukuk Ortak Komisyonu'na sevk edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.